Arkadaşlar GND Garage'dan herkese merhabalar. Bugün konuk aracımız 2018 model bir Mini Cooper. Bu aracın normalde biliyorsunuz ki sisteminde bir geri görüş kamerası, ön park kamerası veya bir CarPlay sistemi yok. Bu araçta NBT sistem dediğimiz bir sistem var ve biz bu sistemle birlikte araca kablosuz CarPlay özelliği, hareket halinde video izleme, ön arka park kameraları ve ekran yansıtma işlemlerinin hepsini uygulamış olduk. Convigo markalı ürünümüzde neler kazandık istiyorsanız buyurun geçin aracın içerisine bakalım ve birlikte inceleyelim. Arkadaşlar aracımızın iç kısmındayız. CarPlay interface'in daha önceki videolarda da tanıtımını yaptık ama yine burada tekrardan bir Mini Cooper'da size tanıtım yapmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz ki bunda yine orijinal sistemimizi kullanmaya devam ediyoruz. Yani sıkça sorulan sorulardan aracın orijinal menüsü görmüş olduğunuz gibi aktif olarak çalışmakta. Biz bu orijinal ekranımızda yine buradaki back tuşuna basılı tutarak CarPlay interface modumuza geçmiş oluyoruz. Bunun sayesinde de yine bize interface'in kazandırmış olduğu haritalar kısmından yani aslında bir navigasyon özelliği kazanmış oluyoruz. Navigasyon özelliğimizin yanı sıra da yine telefonumuzdaki tüm çalınan listesinden tutun da WhatsApp mesajlarına, normal mesajlara kadar her şeyi arkadaşlar stabil bir şekilde kontrol edebiliyoruz. CarPlay'in kullanımı zaten değinmek istemiyorum. Daha önceki videolarda fazlasıyla konuşmuş olduğumuz ve kullanıcıların zaten farkında olduğu bir sistem olup buradan dilediğimizde şuradan BMW'ye bastığımızda da interface'in kendi iç koduna geçebiliyoruz. Bu cihazda aynı zamanda kablosuz Android Auto kullanımı da mümkün arkadaşlar. USB üzerinden video izleme, hareket hali dahil video izleme işlemini bize sağlatmış oluyor. Yine aracımızın ses kalitesinde vesaire herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. Direkt olarak her şeyimizi stabil bir şekilde kullanmaya devam ediyoruz. Yine burada dosya ve klasör şeklinde de USB'mizin içerisindeki müzikleri ve videoları kolay bir şekilde kontrolünü sağlayabiliyoruz. Zaten normalde de bu araçların NBT sistemlerinde ekran kalitesi çok iyi olduğu için çözünürlük kalitesi vesaire oldukça yüksek bir şekilde video izlemini bize mümkün kılıyor arkadaşlar. Onun haricinde yine burada istediğimiz takdirde USB'nin üzerinden yine müziklerimize de ulaşabiliyoruz. Yani müzikle dinleyebilme şansına sahipsiniz arkadaşlar. Onun haricinde de yine setup kısmına geldiğimiz zaman ayarlar menüsünden ayarlayarak istersek ekran yansıtma işlemini de bu cihazla birlikte sağlayabiliyoruz. Bunun yanı sıra aracı çalıştıralım isterseniz. Bu araçta daha öncesinde geri görüş kamerası ve ön park kamerası yoktu. Geriye taktığımızda otomatik olarak yön çizgilerine sahip olan bir geri görüş kamerası bizi karşılıyor görmüş olduğunuz gibi. Onun haricinde ileri taktığımızda da yine ön park kamerası ilave olduğu için görmüş olduğunuz gibi yaklaşık 7 saniye kadar da ön kameramızı destekleyerek hani park esnasında bize oldukça yardımcı olacak bir sistemin uygulaması gerçekleştirildi. Yine bu ve benzeri videolarla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Herkese teşekkürler, iyi seyirler.